Sen Ankara'daki kapatılan tayyare fabrikasını duydun mu?
Karada kapa. Evet.
O fabrikanın neden kapatıldığını biliyor musun?
Hayır.
O fabrika Atatürk'ün emriyle kuruldu. İkinci Dünya Savaşı'na kadar 112 tane değişik uçak imal edildi orada. Sonra fabrika kendini geliştirmeye başladı tabii. Savaş sırasında da kimse bize uçak, eğitim uçağı vermediği için 185 tane eğitim uçağı yapıldı orada.
185.
Evet, bunları yaptık biz. 1955 yılında Hollandalılar bize 30 tane uçak siparişi verdi. Ama dönemin İşletmeler Bakanı o siparişleri kabul ettirmedi. Hollandalılar da uçakları İngilizlere yaptırdı. Birkaç yıl sonra da fabrikayı tamamen kapatıp traktör fabrikasına dönüştürdüler.
Ben anlayamadım. Neden kapattılar?
Biz kim, uçak yapmak kimmiş?
Ama yapmışsınız işte. Başarmışsınız.
Türkiye'de hiçbir başarı cezasız kalmaz evlat.